Barikat kanalına hoş geldiniz. Bu videoda size adım atarak nasıl para kazanabileceğinizi anlatacağım. Bu uygulama sayesinde adım atarak, yürüyerek para kazanacaksınız. Ekstra uygulama içinde reklam izleyerek veya görevler yaparak da para kazanabilirsiniz. Uygulamamızın ismi StepGo. Uygulamayı yorumlarda başa sabitlediğim linkten indirirseniz ekstra bonus bir şekilde başlamış olacaksınız. Uygulamamızı açıyoruz. Çok kolay bir kayıt açma kısmı var. Orayı o yüzden anlatmayacağım. En fazla 10 saniye içerisinde kayıt olabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi böyle bir ekran açılıyor. Sol üst kısımda giriş ödülü kısmı var. Okla bize gösterdiği gibi ona bir kez basıyoruz. Burada gördüğünüz gibi her giriş yaptığınızda ekstra bir ödül kazanmış oluyorsunuz. Ben 3 gün 4 gün boyunca giriş yapmışım. Bugün eğer giriş kısmına yapmak için de bir adet reklam izlemeniz gerekiyor 30 saniyelik. Her gün uygulamayı açıp buradan 30 saniyelik reklam izlediğinizde giriş ödüllerini alabiliyorsunuz. Toplam 30. günde de 20.000 coin verebiliyor size ekstra. Burayı yapıp buradan çıktığınız zaman böyle bir ekran karşılıyor. Gördüğünüz gibi adım kısmı var. Şu anda hiç adım yok. Bunu da adım yaparken normal yolda yürürken cebinize koyun. Her adımı sayar. Eğer oturduğunuz bir yerdeyseniz telefonu sallamanız yeterli. Telefonu elinizle salladığınız zaman adımları sayacaktır. Şu anda şarj olduğu için saymıyor. Siz telefonu elinize alıp salladığınızda da ekstra adımları saymış oluyor. Sol kısımlarda gördüğünüz gibi baloncuklar var. Bu baloncukların üstüne bir kez tıkladığınız zaman mesela 149 coin veriyor. Eğer bunu ikiye katlamak istiyorsanız bir adet 30 saniyelik reklam izlemeniz gerekiyor. Reklam izlediğiniz zaman da 30 coin kazanabiliyorsunuz. Her bir dakikada bir yenileniyor bu kısım. 10 tane reklam izlediğinizde burada gördüğünüz gibi çuval kısmı var. Toplamda da 10 tane video izledikten sonra 288 coin kazanabiliyorsunuz. Videonun ilerleyen kısımlarında bu coinleri nasıl gerçek paraya çevirebileceğinizi ve hesabınıza nasıl çekeceğinizi anlatacağım. Altın para değişimi kısmında da burada her adım attıktan sonra adımlarınızı altın paraya çevirebiliyorsunuz. Şu anda adım olmadığı için gösteremiyorum. Aşağı geldiğinizde bir arkadaşınızı davet edin ve 180.000 coin kazanın kısmı var. Bu da toplamda 9 lira 25 kuruşa tekabül ediyor. Peki bunu nasıl yapıyorsunuz? Arkadaşınıza bu şimdi davet et kısmı var en alt kısımda, ona bir kere basıp buradaki linki kopyalayıp arkadaşınıza yolluyorsunuz. Arkadaşınız linkten indirip başarılı bir şekilde, yani kayıt yapıp uygulamaya kayıt olursa toplamda 10.000 coin kazanıyorsunuz. Bu da 51 kuruşa denk geliyor. Arkadaşınız kayıt olduğu günde 10 tane video izlerse, yani 10 tane reklam izlerse 26 kuruş kazanıyorsunuz. Bu da 5000 coin. Arkadaşınız kayıt olduğu gün bir başarılı nakit çekme işlemi yaptığında 26 kuruş kazanıyorsunuz. Bu da uygulamaya yeni üye olan kişilere uygulama direkt 50 kuruş çekimi veriyor. Yani uygulama üye olur olmaz 50 kuruş çekebiliyorsunuz.
O yüzden arkadaşınız da bunu çok kolay bir şekilde yapabilir. Arkadaşın kayıt yaptığı gün 2000 adım atarsa 50 tane elmas alıyorsunuz. Bu elmasları da para çekme kısmında hem altın para ve hem de elmasla para çekimi yaptığınız için elmas ihtiyacınız olacak. Arkadaşınız düzenli olarak 3 gün boyunca 2000 adım atarsa 20.000 coin alıyorsunuz. Bu da 1 TL 3 kuruş. Arkadaşınız kayıt olduktan sonra 5 gün boyunca giriş yaparsa 2 TL kazanıyorsunuz, 40.000 coin. Arkadaşınız geçerli bir kullanıcı her davet ettiğinde en fazla 100.000 coin olmak üzere 5000 coin kazanabiliyorsunuz. Bu da dediğim gibi 5 lira 14 kuruşa tekabül ediyor. Ekstradan buradaki davet kodunu kopyalayıp kendi davet kısmına yapıştırırsanız ekstra coin kazanmış olacaksınız. Ben şimdiye kadar iki arkadaşımı davet etmişim. Toplamda 40.000 altın parayla 50 elmas kazanmışım. Buraya geldikten sonra şanslı piyango, şanslı kazan kartıyla süper slot makinesi var. Bunları birazdan anlatacağım. Burada gördüğünüz gibi demo uygulamasını indirin kısmı var. Bunu gün içinde 2 kere yapabiliyorsunuz. Her yaptığınızda 200 coin ile 6 tane elmas kazanıyorsunuz. Uygulama indirmenize gerek yok. Tamamla diyorsunuz. Şimdi indirin kısmına basıyorsunuz. Bir adet reklam çıkacak karşınıza. Reklamı atlayabiliyorsunuz. Şuradan reklamı bir kez atladıktan sonra burada download kısmına basıp burada reklamı açıyorsunuz ve geri geliyorsunuz indirmeden. Sonra kapattığınız zaman birazdan bize tamamlandı olarak sayacak. Şu anda saymıyor. Videonun ilerleyen zamanlarında gösteririm. Reklam izleyerek para kazan kısmı var. Günde 5 kez yapabiliyorsunuz. Her yaptığınızda 128 coin ile 2 tane elmas kazanıyorsunuz. Para kazanmak için reklamlara tıklayın kısmı var. Bunu da günde 3 kere yapabiliyorsunuz. Bunu da yapmak için tamamlaya basıyorsunuz. Bu yazının altında bir adet reklam çıkıyor. Reklama basıp reklama bir kez basıp geri geleceksiniz. Bir kere bastınız, geri geldiniz ve ödülümüzü verdi. Günde 3 kere yapabiliyorsunuz ve her 1 dakikada bir yenileniyor. 5 kez yürüyüş ödülü kazan kısmı var. Burada da gördüğünüz gibi bu altın para değişimini 5 kere yapmanız gerekiyor. Bunu yaptığınız zaman da 224 28 coin ile 4 altın para, 4 elmas kazanabiliyorsunuz. Bugün 10 kez piyango oyna kısmı var. Bunu yaptığınız zaman 228 coin ile bir elmas veriyor ve piyangodan toplamda 10.000 altın para kazanabilirsiniz gün içinde. Günlük 10 tane şansınız var. Bir kere başlat kısmı yaptığınızda piyangodan çeviriyor. Şansınız hangi altın para çıkarsa. Mesela şu anda 50 altın para çıktı. Bunu isterseniz bir reklam izleyerek 2'ye de katlayabiliyorsunuz. 3 tane normal çeviriyorsunuz. 3 taneden sonra kalan 7 çevirme için her biri için bir reklam izlemeniz gerekiyor. Onun da bilgisini vereyim. 20 kazı kazan kartı kısmı var. Burada da 228 coin ile 4 tane elmas kazanabiliyorsunuz. Buna da tamamla bastığınızda böyle bir kazı kazan kısmı çıkıyor.
Gördüğünüz gibi bu kalpten bir tane yaparsam 40, 2 tane de 80, 3 tane de 100, 4 tane de 120, 5 tane de 200 coin veriyor. Eğer 6 tanesini yaparsa 10 dolar veriyor toplamda. Burada da gerçek para vereceğini söylüyor direkt. Ama bu 6 tanesi hiçbir zaman çıkmıyor. Onun da bilgisini vereyim. Ben çok fazla denedim. Hiçbirinde çıkmadı. Gördüğünüz gibi 3 tane çizdi. 100 altın para verdi. İsterseniz bir reklam izleyerek 2'ye katlayabiliyorsunuz. Bunu da 20 tane yaptığınız zaman böyle ara ara da kendisi reklam verebiliyor. Bunları direkt atlayın. Reklamı atlıyoruz. Evet, gün içerisinde bunu da 20 kez yaptığınızda 228 coin ile 4 tane elmas kazanıyorsunuz. Slot makinesini 10 kez oynayın kısmına geldiğinizde burada gördüğünüz gibi slot makinesi açılıyor. Başlata tıklıyorsunuz. Yukarıda kazanılan coinler kim ne kazanmış onu gösteriyor size. Mesela 2 tane özdeş deseni açtı. 100 altın para verdi. Reklam izleyerek 2 katına çıkarabilirsiniz. Bunu da 3 tane yaptıktan sonra her çevirme için bir reklam izlemeniz gerekiyor. Gizemli hazine 10 kez tamamla kısmına geldiğinizde böyle bir hazine kısmı açılıyor. Küreyi alıp her birinin üstüne denk getiriyorsunuz. Define kaz diyorsunuz. Mesela ilk baştakini getirip kaza bastık. Böyle hediye paketi çıktığında genelde diğerlerine göre daha yüksek verebiliyor. Şu anda 80 altın para verdi. Buradan elmas da çıkıyor. Bunu yaptıktan sonra diğerinin üstüne getiriyorsunuz. Yani küreyi sürekli bunların üstüne getiriyorsunuz. Toplamda 9 tane yaptığınız zaman da 228 coin ile bir elmas kazanıyorsunuz. Gacha makinesini 10 kez defa kullan diyor. Burada da başlata bastığınız zaman bir adet ödül verecek. 50 coin verdi. Bunu da isterseniz reklam izleyerek ilk katına çıkarabiliyorsunuz. Bu da aynı şekilde 3 taneden sonra her biri için reklam izlemeniz gerekiyor. Bunu yaptığınızda gördüğünüz gibi Juega 6 Juega kısmı var. Tamamlaya bastığınızda 6 tane oyun çıkacak karşınıza. Çok basit, bazıları oyun olmuyor. Herhangi birinin üstüne bastım mesela koleksiyon kısmına. Böyle bir çevirme verdi. Go'ya bastığınız zaman bunu 8 defa çevirebiliyorsunuz gün içinde. Mesela Gift Pack kısmı geldi. Böyle bir ekran açıldı. Bunlara inanmayın. Zaten genelinde vermiyor. Böyle bir parça veriyor. 5 tane toplayınca sandıkta oluyor ama sandıktan da bir şey vermiyor. Görüntü amaçlı. Eğer dediğim gibi 8 tanesini çevirirseniz 88 coin almış olacaksınız. Hepsini tamamladığınız zaman da toplamda 228 coin ile 4 elmas ekstra bir alıyorsunuz. 7 gün üst üste giriş yaptığınız zaman da 168 coin ile 4 elmas kazanıyorsunuz. Gördüğünüz gibi demo uygulaması indirim kısmı tamamlanmış. İndirmenize gerek olmadan giriş yapıp ödülü alabilirsiniz. Rapor kısmında da burada günlük hedef belirleyip adımlarınızı ölçebileceğiniz kısım. Buradan para kazanmıyorsunuz, sadece ödül kısmı. Buraya geçtiğimizde son olarak size para çekme işlemi nasıl yapacağınızı göstereceğim. Altın para kaydı kısmına geldiğinizde gördüğünüz gibi burada altın para kısımları var.
Benim kısmına geliyorsunuz. Burada davet kodu doldurun kısmı var. Burada size gösterdiğim gibi buraya davet kodu doldurduğunuz zaman ücret kazanmış olacaksınız. Buraya da kendi davet kodumu söyleyeyim size. 204 1730. Bunu da açıklama kısmına yazacağım. Oradan girip kodu kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Burada para çek kısmına geldiğim zaman size daha önce benim çekme işlemlerimi göstereyim. Daha önce iki kez para çekme işlemi yapmışım. Bir 50 kuruş çekmişim. Bir de 10 TL çekmişim. Bunu da size göstermek için çektim. Uygulama kesinlikle paranızı gönderiyor. Paralarınızı Papara hesabınıza çekebiliyorsunuz. Çekme işlemi yaptığınızda 1 dakika içinde hesabınıza ulaşmış oluyor. Para çek kısmında da 240.000 coin ve 600 tane elmas yaptığınız zaman 10 TL kazanabiliyorsunuz. Eğer kadar altınınız yok, 50 elmasa yapmak için de toplamda aynı gün içinde 8 tane arkadaşınızı davet etmeniz gerekiyor. Bunu yaptığınız zaman da 600 elmas yerine 50 elmasa alabiliyorsunuz. Bunu da yapamam, pek tavsiye etmiyorum. 600 elmas biriktirin. Zaten parayla elması aynı şekilde biriktiriyorsunuz. Yani 240.000 coin'e geldiğiniz zaman 600 elmas da birikmiş oluyor. Onun dışında 100 TL çekmek için 2 milyon 400 bin coin ile 600 tane elmasa gerekiyor. 200 TL için 4 milyon 800 bin coin'e 600 elmas. 12 milyon coin'e de 500 TL toplamda size vermiş oluyor. Gördüğünüz gibi buradan da video izleyerek, adım atarak coin'leri biriktirdikten sonra buradan para çekme işlemleri yapabiliyorsunuz. Her gün bir çekme para işlemi yapabiliyorsunuz. Toplamda 500 TL, 200 TL, 100 TL, 10 TL'ye kadar kazanabilirsiniz. Bu uygulamamız da bu şekildeydi. Bu tarz adım atarak, video izleyerek, reklam izleyerek internetten nasıl para kazanmak istediğinizi öğrenmek istiyorsanız YouTube kanalıma göz atabilirsiniz.